Fenerbahçe şampiyonluk yolunda ki rakiplerimizden bir tanesi. Deplasmanda oynuyorsunuz. Yenemiyorsanız, galip gelemiyorsanız yenilmeyeceksiniz. Böyle bir maç oynadık. Biz de pozisyona girdik. Rakibimiz de pozisyonlara girdi. Fakat sonuçta beraberlik çıktı. Şimdi yine bir milli takım arası. Bu arayı da en iyi şekilde değerlendirip hem lige hem Avrupa kupalarına en iyi şekilde hazırlanacağız. Aslında o kadar büyütülecek olaylar da olmadı maçın içerisinde. Yani her iki takım futbolcuları da centilmenlik sınırları içerisinde güzel mücadele örneği gösterdiler. Öyle maç içerisinde kavgadır, sert müdahaledir, tartışmadır şeyler yaşanmadı. Fakat maç sonunda yani bence Onur'un orada hiçbir suçu yok. Sadece ona yapılan, atılan şeylere karşılık formasını en doğal şekilde armasını öperek karşılık verdi. Fakat ondan sonra ne olduysa rakip takımın oyuncuları Onur'un üstüne yürümeye başladılar. Yani biz de orada tabii ki de Onur'u sahipsiz bırakmadık. Biz de Onur'u korumak amacıyla hep beraber oraya gittik. Zaten ondan sonra fazla da büyümedi. Genelde rakip oyuncular hakemin üstüne doğru şey yaptılar. Bizim dediğim gibi Onur'un orada yapmış olduğu en ufak bir yanlış davranış yoktu yani.
I am happy with the performance of our team because uh, we played during the week a very important uh, game
Takımımızın performansından çok mutluyum. Çünkü çok zorlu bir haftayı geride bıraktık.
at the end of the season.
Yani şampiyonluk adaylarından biriyle çok zorlu mücadeleyi bitirdik.
I think with a little bit of more freshness uh, at the end, we had a few opportunities, but uh, we didn't have the legs to, to finish the, the opportunities.
Bizim de maç içinde pozisyonlarımız oldu. Değerlendiremedik. Karşı takımın da oldu. Onlar da değerlendiremedi. Sonuçta berabere bitti maç.
But for our team, it's important to come to a place uh, like that, to a stadium like that, with a hostile uh, atmosphere, and uh, do a solid performance, not conceding any goal. And uh, for the rest of the season, it's good because for our confidence, I think it will increase, and uh, we need to build on that confidence.
Tabii ki Fenerbahçe gibi önemli bir rakibe karşı e, hani deplasmanda oynadığımız bir maç. Ambiyansı da çok yüksekti, gördünüz zaten. Taraftarlar destek oldular e, takımlarına. Böyle bir durumda, böyle bir maçta e, bütün takım arkadaşlarımın gösterdiği performanstan dolayı çok mutluyum. Çünkü e, hem zorlu bir maçtan çıkmışsınız üç gün önce ve e, böyle zorlu bir takımla tekrar bir maç daha yapıyorsunuz. Bu takımın kendine güveninin gelmesi açısından da önemli bir maçtı.